Herkese merhabalar, ben Burak Emiroğlu. Bugün yine muhteşem bir uygulamayı daha sonlandırdık. Bugün yanımdaki kişi dünyaca ünlü virtüözümüz Tuncay Bey. Tuncay Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, Burak Emiroğlu gerçekten çok titiz bir uzman.
Nasılsınız?
Her zaman bu tekniği tavsiye ederim. Simülasyon müthiş bir şey, harika bir buluş ve beni psikolojik olarak rahatlattı. Moralim çok yüksek. Teşekkür ederim Burak'cığım.
Asıl biz teşekkür ederiz. Gerçekten misafirlerimize hayranım. Çok kaliteli, mükemmel insanlar geliyor. Ve yani şöyle söyleyeyim, bu bir saatte 2 saatte bitecek bir iş değil. Yani ortalama toplamda 15 saate yakın bir çalışma yapıyoruz. 15 saat boyunca yani nasıl geçtiğini hiç anlamıyoruz işin açıkçası.
Evet, çok.
Su gibi akıp geçiyor çünkü kendisiyle öyle bir sohbet, muhabbet ediyoruz ki yani şöyle söyleyeyim, inanın hayranım ya. İyi ki bu işi yapıyorum diyorum bazen.
Ben de sizi çok beğendim, çok kutluyorum. Umarım ileride de görüşeceğiz. Zaten bakımlar için geleceğim. Çok memnunum. Teşekkür ederim Burak.
Asıl biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Çok sağ olun. Sizi tanımaktan da şeref duydum.
Çok sevgiler.
Hoşça kalın.
Çok sevgiler.